Asırlardır kilitli bir sandık, İçinden sızan lanetli fısıltılar, onu açmaya kalkan herkesi bekleyen korkunç son. Peki ya o sandık bir gün açılırsa, içeriden çıkan şey sizi de bulursa? Karadeniz'in dibindeki batık bir Bizans gemisinden çıkarıldı. Çelik zincirlerle bağlanmış, üzerinde tuhaf semboller kazılıydı. Kimse neye hizmet ettiğini bilmiyordu. Sandığı bulan dalgıç ekibi, karaya ayak basar basmaz açıklanamaz bir deliliğe sürüklendi. Bazıları bir daha asla konuşamadı. Sadece buz gibi fısıltılar duyduklarını söylediler. Ama en ürkütücü olan sandığın asla açılmamış olması. İçindeki sır yüzyıllardır mühürlü kaldı. Onu açmaya kalkan her girişim felaketle sonuçlandı. Sanki bir güç tarafından korunuyordu. Ya o sandığın içindeki karanlık varlık kilitleri kırmak için sabırsızlanıyorsa ve bir gece o varlık sizin kapınızı çalarsa? Bu bölümde bilinmeyenin kapısını araladık. Ama unutma, her cevap yeni bir sorunun anahtarıdır. Kayıpname burada bitiyor ama sırlar bitmedi. Bir sonraki gizemde buluşuncaya kadar karanlıkta kalma.